Zaten şunun şurası iftara kaç saat kalmış canım? Bazı saat kaç? Üç. Kaç üç? <laughs> Nasıl üç oğlum? Akşam oldu lan emin misin? Yani üç işte bak. <laughs> Enişte. Vallahi canım çekiyorsa yemeyeyim ya. Yok oğlum ya. Benim tutana da tutmayana da saygım var. Ayrıca bana ekstra sevap oluyor. İnşallah. <laughs> Enişte şuna bak ya. Ya gibi eriyor mübarek. Of oh, Allah Allah. Allah. He? Allah Allah ben günahım ne yarabbim. <laughs> Neye bakıyorsun? Oruçluyken adam öldürmek orucu bozar. <laughs> Enter. Gurb, grub, grub mu? <laughs> oh, Hayati. Sen <laughs> yaşamayı seviyor musun? Seviyorum. O zaman niye hala buradasın? <laughs> Oğlum şeytan mı yolladı?